Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte termal macunu inceleyeceğiz arkadaşlar. Termal macun deyip geçmemek lazım. Termal macunlar gerçekten önemli. Şu anda elimde MX-4 marka gördüğünüz üzere bayağı güzel, bayağı kaliteli bir termal macun bulunmakta. Gördüğünüz üzere bu şekilde şırıngalarda satılıyor genelde. Piyasada bu şekilde bulabiliyorsunuz. Daha önce başımdan şöyle bir şey geçti. Benim bilgisayarım biliyorsunuz sıvı soğutmalı. Ben kafam rahat takılıyordum. Yani işlemcim öyle çok fazla ısınmıyordu. Ama bir zaman sonra bir hata yaptım. Sıvı soğutmayı arka tarafa aldım. Kasanın ön tarafında takılıydı. Egzoz fanının olduğu yere taktım. Soğutucunun pompasının olduğu kısmın yukarıda olması gerekiyormuş. Ben aşağıda takmıştım <laughs> ve bu da benim başıma büyük bir belaya sebep olmuştu. İşlemci 80 derecelere kadar çıkıyordu ve demiştim ki acaba termal macun mu eskidi, pompa mı eskidi, pompa mı çalışmıyor? Meğerse bazı hatalar bizden kaynaklıymış. Ama bu esnada, bu araştırmalar esnasında bu termal macunla karşılaştım. MX-4 gerçekten güzel bir termal macunmuş arkadaşlar. 4 gram şeklinde satılıyor ve böyle kutuda satılıyor. Dikkat edin, çakmalarını almayın. Güvenilir sitelerden almaya dikkat edin. Satın alırken en önemli şey termal macunun içinde bulunan iletkenlik arkadaşlar. İletkenliği yüksek olan bu termal macunun ısısını alıp soğutucuya aktarabilmesi sayesinde güzel bir soğutma sağlayabiliyor. Ben gerçekten bu üründen memnunum. Bayağıdır da kullanıyorum. Bir aydır falan kullanıyorum. Denemesini de yapıyorum. Sıcaklık testlerini de ekrana veririm. Yani gerçekten güzel. Termal macun zamanla bilgisayarımızda bozulabiliyor, kuruyabiliyor, içindeki özelliğini kaybedebiliyor. Bu sebeple zaman zaman değiştirmek gerekiyor arkadaşlar. İşlemcinin üzerinde soğutucuyu kaldırıp temizlemek gerekiyor. Bazı durumlarda bu garanti dışı kalabiliyor. Bunu servisin yapması daha doğru olabiliyor. Ama eğer masaüstü kullanıyorsanız kendiniz de yapabilirsiniz çok basit bir şekilde. Termal macununuzu uygulayabilirsiniz. Dikkat etmeniz gereken nokta arkadaşlar çok sıkmamanız. Çok sıktığınız takdirde ne oluyor? Bu sefer işlemcinin üzerinden taşarak anakarta doğru akabiliyor. Bu da istemediğimiz bir şey. Birçok marka var. Ucuz satılanlar var. Almışken güzel alın. Yani iyisini alın. Uzun zamanda başınız ağrımaz. Fiyatı biraz yüksek gelebilir. Almışken tam alın arkadaşlar. Daha üst versiyonları da var. Daha güzelleri de var. Bilgisayarınız çok ısınıyorsa, bilgisayarınızda fan sesi yüksek geliyorsa mesela bu da bir problemdir. Bilgisayarı açtığınız zaman bilgisayarınız fanları işlemciyi soğutabilmek için, yani içindeki parçaları soğutabilmek için çok hızlı bir şekilde çalışabilir. Bunun sebebi de işte o aradaki iletkenliğin tam anlamıyla sağlanmamasından kaynaklı olabilir. Bu bir seçenektir. O yüzden bilgisayarınızın bakımını yaparken termal macun her zaman evinizde bir köşede bulunması gereken bir gereç. Ped olarak satılanlar da var. Onlar daha çok böyle devreleri soğutmakta, kondansatörleri soğutmakta kullanılan, işlemcinin arasında kullanılanlar yeni yeni çıkmaya başladı sanırım ama ben daha böyle sürülebilir olanları tercih ediyorum. Ped olanlar dediğim gibi ekran kartlarında falan görebilirsiniz.
Onları tercih size kalmış. Yüksek puanlar almış bir ürün. Bu şekilde ufak bir kutuda geliyor diyorsunuz, yani buna mı para verdim <laughs> diyorsunuz arkadaşlar aldığınız zaman, ama içindeki şey gerçekten güzel bir alaşım. Ekran kartlarını da sökmek mesela arkadaşlar garanti dışı bırakabilir ekran kartınızı. Söktüğünüz zaman onun üzerindeki etiket söküldüğü zaman garanti dışı kalıyor. Garantisi bitmişse ekran kartınızın termal macununu değiştirebilirsiniz. Eğer elektronikten anlıyorsanız, aşinaysanız değiştirebilirsiniz. Sıcaklıkların düştüğünü göreceksiniz. Ekran kartınız çok yüksekte çalışıyordur. İşlemciniz çok sıcakta çalışıyordur mesela. Bunları test edebileceğiniz programlar bulunmakta. Size bu uzun zaman yeter. 4 gram diye üzülmeyin. Yani çok az geliyor demeyin. Mesela bu sıktığınız zaman sizi 6 ay, bir sene götürebilecek kapasitede ve 6 ay sonra tekrar kullanabileceğiniz kapasitede. Bazı soğutucuların yanında geliyor. Hazır sistem aldıysanız, soğutucu aldıysanız yanında gelmiş olabilir. Onunla da kullanabilirsiniz. Bazı soğutucuların yanında çıkıyor. Bazılarında da üzerine sürülü geliyor. Yanında çıkmıyor mesela, böyle vermiyorlar arkadaşlar. Bazılarında veriyorlar. Soğutucunun bloğunun üzerine sürülü geliyor. Siz sadece işlemcinin üzerine koyuyorsunuz. Hayatınıza devam ediyorsunuz yani. Ama o bir zaman sonra orada kuruyor. Bir zaman sonra orada görevini tam yerine getiremiyor. Bu da işte bilgisayarımızın ısınmasına sebep oluyor. İşlemcinizin üzerine düzgün bir şekilde, temiz bir şekilde sürdüğünüz zaman ve düzenli olarak kullandığınız zaman bence farkı göreceksiniz sizler de. Evet, MX-4'e baktık arkadaşlar. Tekrardan şöyle elimize alıp değerlendirecek olursak gayet güzel arkadaşlar bu da. Daha fazla videolarım için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri aktif etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.